Selamlar dostlarım. Bugün sizlere farklı bir coin'den bahsetmiş olacağım. Sosyal medyada takılırken ismine çokça kez rastladım. Son zamanlarda kripto sektörleri arasında en popülerlerinden birisi olan DePIN sektörüne ait bir coin ve birkaç büyük borsada yeni listelemeler yapacağını duydum. Bu yüzden bir miktar alım gerçekleştirdim. Zaten şu anda ne kadarlık bir alım yaptığımı ekranda görmüş olacaksınız. Piyasada yavaş yavaş hareketliyken ve Bitcoin'de ATH kırmışken yeni listelemenin güzel bir etki yapacağını düşündüm. Bilgisayar ekranına geçtiğimiz zaman da ne olduğundan ve nereden alım yaptığımı zaten sizlere göstermiş olacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden bilgisayar ekranımıza geçiş yapalım. Çoğunuzun kullandığı bir uygulama var zaten. Genelde laptop aldığınız zaman veya laptop kullanıyorsanız bu uygulamaya denk gelmişsinizdir, McAfee ya da Kaspersky'a da rastlamışsınızdır kesinlikle. Çünkü birçok kez zaten isminden bahsedilmişti. Sosyal medya üzerinde tamamen o uygulamaların blockchain versiyonunu üstleniyor. Burada gördüğünüz gibi zaten direkt olarak kendi ağ üzerinden işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda tam sürümde değil. Ve bu uygulama içerisinde de zaten kazım yapabileceksiniz bu coin'de. Kendi web sitesinden indirebiliyorsunuz. Kazım yapabileceğinizden kaynaklı zaten direkt olarak sizlere web sitesini göstermek istedim. Tam sürüme geçtiği zaman da bu şekilde görünecek ve VPN'ini her şeyini kullanabileceksiniz. Şu an genel itibariyle aktif bir şekilde cüzdan olarak kullanabiliyorsunuz. Hem de tam sürüme geçtiğinde şunlara da sahip olacaksınız. Kazım yapabileceğinizden bahsetmiştim zaten. Boş duran bilgisayarınız varsa BlockX'ten direkt olarak kazım yapabileceksiniz. Bu sayede boş bilgisayarınızı bile gelire dönüştürebileceksiniz. Asıl önemli kısım bu zaten. Varlıklarınızı tamamıyla kendiniz güvenliğini sağlayabileceksiniz zaten. Şifreyle girebiliyorsunuz sadece bu uygulama içerisine. Uygulama içerisinde bir yapay zeka asistanı da olacak. Yapay zekaya da erişim sağlayabileceksiniz tam sürüme geçtiği zaman. Ve bilgisayarınızın performans testlerini, performans iyileştirmelerini ayrıca otomatik olarak sürücü güncellemelerini de yapabiliyorsunuz Blocx uygulaması içerisinde. Ayrıca aktif olarak kullandığınız bilgisayarınızda da kazım yapabileceksiniz zaten. Kaç tane bilgisayarınız varsa o bilgisayarlarınız üzerinden kazımlar yapabileceksiniz. Yani ek bir bilgisayara da ihtiyacınız yok. Tam sürüme geçtiği zaman direkt olarak kazım yapmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca Blocx üzerinde staking masternode kurulumu da gerçekleştirebiliyorsunuz ve onayladığınız blok başına da ödül alabiliyorsunuz. Bunu zaten daha öncesinde sizlere detaylı bir videosunu çekmiştim. Masternode ve staking konulu. Minimum 10.000 Blocx ile bunu yapabiliyorsunuz. Normal bir şekilde gelir elde etmek istiyorsanız da 100.000 BlockX'e ihtiyacınız oluyor. Birçok borsada listeleniyor zaten. Önemli olan Gate.io, MEXC ve CoinEx. Ben MEXC kullandığım için MEXC'den alım gerçekleştirdim. Zaten ilerleyen dakikalarda sizlere nereden alım yaptığımı ve ne kadar alım yaptığımı söylemiş ve göstermiş olacağım. Ben alımımı MEXC borsasından gerçekleştirdim. Bu arada MEXC borsasına da 20 dolar hediyeli bir kayıt linki bırakıyorum. Aşağıdaki linkten kayıt olabilirsiniz MEXC borsasına da. ATH'ından da uzaktı ve yeni listeleme, yeni birkaç büyük borsada listeleme yapacağını öğrendiğimden dolayı da bir miktarlık alım gerçekleştirdim. Bakalım grafik üzerinden alım seviyemi görebiliyor muyuz? Borsa bunu destekliyor mu? Desteklemiyor. Ben alımımı bu gördüğünüz seviyelerden gerçekleştirdim. Zaten kısa vadeli de bakacak olursak şu anda bir yükseliş trendinde, muhtemelen listelemelerle birlikte şu seviyeleri görme ihtimali var.
Ben de o seviyelerden çıkışımı gerçekleştiririm. Listelemeler büyük borsalar olacağından kaynaklı birazcık ivme yakalayabilir. Zaten piyasada çok güzel. Bunun da hareketliliğinden faydalanacağını düşünüyorum. Maksimum arzı da 169 milyon. Arzı da çok düşük. Market cap'i de şu anda bir miktar düşük. Bu yüzden bir yükselirse tam yükselir yani. O yüzden birazcık elimde tutmayı düşünüyorum. Zaten şu anda arzını ve market cap'ini de görmüş olacaksınız. Gate.io kullanıyorsanız Gate.io üzerinden de bu sahip olabilirsiniz. MEXC kullanıyorsanız da MEXC üzerinden de sahip olabilirsiniz. Bu iki büyük borsada listeleniyor. Merakla bekliyorum aslında hangi büyük borsalarda listelenecek potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Yaptığım alımlar tamamen kendi işlemlerimdir. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Market cap'i düşük bir coin, bu yüzden de büyük risk barındırıyor. Lütfen kendi araştırmalarınızı yapın ve buna göre karar verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.